Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalıçapkın'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. Bugün Suna ve Seyra'nın Luna Park'ta çekimi vardı. Saffet ve kardeşi Tarık birlikte Suna ve Seyra'nı önce Luna Park'a sonrasında ise AVM'ye götürmüş. Ve tabi bu çekimlerden olan kamera arkası paylaşımlar da bugün gün içerisinde birer birer geldi. Ben de hepsini sizlere ilettim. Eğer sizlerde yalı çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.